İşte haritanın genelinde üst koridor hariç hem orta koridorda hem alt koridorda ittirme avantajının Aurora'da olduğunu göreceğiz. Özellikle 6. seviyeden sonra yani Syndra'nın bir Zoe kontrası olduğunu unutmamak lazım. Sert bir kontra değil.
Ama bir yandan da Armut bir şeylerin yanlış gittiğini anlıyor. Şimdi iki güçlendirmeli bir Graves sis perdesi geldi. Arka tarafta Armut erken basic katili kullandı.
Olmadı.
Kule agrosu Kituruken'deydi ama Madly şimdi geri girebilir. Kes geldi, Biç gelecek mi? Armut'un buradan çıkışı var. Bir ezik katili daha. Sonunda Armut skoru geldi ama karşısında Madly düşecek mi? Oo, bu arada Bolulu gelmiş. Kakao gelmiş. İlk kanı aldı. Evet Aurora ama karşında iki skor birden verecekler mi? Kakao bu arada sıçra atmadan bu skoru belki alabilirdi ama başaramadı burada. Bu arada ışından geliyor. Renekton gelecek oraya. Bolulu arka tarafa sıçrasını kullandı. Bu son gelen kendi sıçrası.
Şey ayrılmışken ama artık orta koridordan ayrılmışken yapacağı bir şey olmadığını düşündü tahmin ediyorum.
Bu arada Ejder'de de Supermassive ilk hamleyi yapan taraf ve 5.5. dakikada henüz Ejder Papara Supermassive'in olacak. Karma'nın sıçrasını alıyor. Ve üst koridorda aksiyon devam ediyor. Armut Madly'nin üzerinde sahip aktifleştirildi. Madly henüz 6. seviye değil. Son bir otomatik saldırı gerek bile kalmadı. Renekton birebir de skoru alıyor. Şimdi orta koridorda aksiyon sürüyor. Bollu sersemletildi. Bollu'nun başı dertte. Üzerine bırakıyor rakibini tutuştur ama kurtulması için yeterli olacak mı?
Sıçra buldu.
Sıçra buldu yerden. Rakip ormana doğru giriyor. Buradaki hedef artık kaçmaktan ziyade yalnız Kakao geliyor.
Nereye kaçacaklar?
Kakao geliyor. Kaan Kural. Kakao geldi. Bolulu arka tarafa doğru Kitriken skorunu en azından aldırmak istiyor takımına.
Geldi.
Bollu düşecek mi? Bollu zayıflara acımaya yem oldu. Kakao bir anda kendini kötü bir yerden bıraktı acaba. Oraya da Snowflower gelmiş. Koridor dışında her yerde birer tane oyuncu var şu anda. Sersemletme ama Armut'u yakalama imkanı yok.
Kaçtı.
Orta koridorda bu arada vadi alameti aktifleştirildi ve bir yandan da Kakao ejdere başladı. Üst koridorda kaçırılan fırsat Aurora'yı birden fazla yerden yaralayacak gibi gözüküyor.
Kesinlikle öyle. O Armut'un burada skoru vermemesi, burada işi uzatması o kadar büyük kazançlar sağlıyor ki Supermassive'e. Yani hem orta koridor kulesini almak üzereler. 4 barikat gitti bile. Hem de ikinci ejder de geldi Supermassive için. Savaşın nerede olduğuna bağlı. Ama şu aşamada yani Sivir çok daha etkisi şu aşamada ya.
Rion'un başı dertte bu arada, büyük kalkanı da kullandı ama.
Sivir çok daha etkisi derken bunu kastetmemiştim.
Ama orada hemen arındır kullanarak uzaklaşıyor. Madly bu arada arka saflara girmiş. Ultiyi kullanarak hem güvenliğe doğru uzaklaştı hem Kakao'yu takımına doğru servis etti. Trundle'ın başı derde girebilir. Trundle ultisi onu yeterince tank yapacak mı acaba? Hayır, Trundle düşüyor. Evet, Syndra ultisiyle beraber skoru aldılar ama canlar çok çok az orada. Ve Zeitnot'tan agresif bir sıçra geliyor. Kitriken'i yavaşlattı. Kitriken skoru da alınacak. Vayne uyutuldu. Vayna'nın buradan çıkabilecek bir arındırı yok.
Syndra düşer.
Vayne skoru da burada Bollu'ya gidiyor. Ve Zoe bulunmak istediği yer burası. Kaçan az canlı rakipleri kovalamak onun işi ve 3'te 3 yaptı burada Bolulu.
Arkadaşım sıçranızı düşürdünüz, buyurun.
Şimdi Rioni bu arada A peşindeyi kullanmak zorunda kaldı ama bilmediği bir şey var. O da Bolulu'nun çok alakasız bir yerden gelip canını çok fazla sıkacağı büyük kalkanını kullanacak pencere bile bulamadı. Hatta boşa da gitmiş oldu. Bolulu aman vermiyor. 5-1-2'lik bir Zoe performansı. Bunu maçın başına gösterdiler ama.
Büyük oranda maçı bitirdi diyebiliriz Supermassive.
Madly bu arada Armut'la olan birebirini sürdürüyor. Snowflower da karıştı oradaki olaya. Armut.
Valla bu inhibitör kulesine vuracak gibi eğer devam ederlerse.
Şimdi Rioni'yi yakalamaya çalışıyorlar. Büyük kalkanı şu anda kullanılmış durumda. Rioni'nin üzerine büyük bir hasar ve sıçraya atmak zorunda kaldı. Yalnız şimdi Madly arkadan geliyor. Önemli bir hedefe ultiyle takım arkadaşlarının üzerine atabilir mi?
Madly geldi.
Snowflower mı olacak bu hedef? Ve Snowflower'ı Zayt'ın üzerine doğru atmayı başardı. Şimdi Madly harika bir pozisyonda ve Aurora'nın aradığı takım savaşı bu olabilir. Setin ilk hamlesinin ardından burayı gayet iyi oynadı Aurora. Şimdi yalnız Bollu içeride. Bollu 1'e 4 oynayabilir. Şu anda arka arkaya sihirdar büyülerini toplamayı sürdürüyor.
Armut.
Spars'ın üzerine tutuştur bıraktı. Yanlış görmediysem Kituruken'e de öyle. Ve Bolulu'nun yardımıyla çok iyi başlayan takım savaşı bir anda eşit bir savaşa dönüştü. Armut bu arada güzel kaçıyor orada toplardan. Vayna tek başına uyku baloncuğu tutmayacak. Ve sonucunda 3'e 3'lük bir değişim. Aurora bu değişimden çok mutsuz değildir derken Bolulu lafı yine ağzıma tıkıyor.
Ama
Kırmızı çarpı da var bu arada. Ama Vayna'yı yakalayamayacak yine de. Ejder var ve Aurora'nın bu ejderi rakibine kaptıracak lüksü yok. Yalnız çok tehlikeli pozisyondan iki tane tekli koridor geliyor.
5 yerden kapatıyorlar.
5 kişi gibi çene gibi üzerlerine kapandılar ve rakibi ham yapmaya çok yakınlar.
Ne kapattılar be.
Madly bir çıkış arıyor. Ama bu çıkışı bulabilmesi mümkün gözükmüyor ki Türkan'da düştü. Sırada Madly var, o da düşüyor. Burada ejderi falan boş verip acaba maçı bitirmeye mi gidecek? Yani zamanları yetmese ve Aurora oraya yetişse dahi 5'e 5 bir savaşta yine avantajlı olan taraf muhtemelen Supermassive olacaktır. Şimdi Vayna yarı canlı oraya gelmiş. Bu da Vayna'nın ölüm fermanı gibi gözüküyor. 5 kişiyle üzerine kapanma işini birazcık abarttı artık Papara Supermassive.
Öyle öyle.
Vayna o da Bolulu'ya düştü. Arkada bu arada Tahm Kench ciddi can kaybetmiş ama Bolulu tank sete bunu yapıyor. Yani tam tank dememek lazım çünkü üzerinde büyü direnci namına pek bir şey yok ama bana mısın demedi açıkçası. Şimdi Bolulu arkada Madly'yi durduracak. Diğer oyuncular tarafından Baron nispeten uzunca bir sürede alındı ama çok önemli değil. Madly de kaderine razı bir şekilde Snowflower'ın midesinde bir pusu peşinde ve yakalayacaklar bu pusu fırsatını. Armut nerelere geldim nerelere düştüm diyor. Kesmiçi de kullandığı sıçrası da var. Kurtulabilecek mi buradan? Sıçrayı duvara attı Armut. Analiz yayınında bunu da anlatır hafta içinde ama gördüğümüz tek bir şey var. O da Papara Supermassive'in bu karşılaşmayı kazanmaya çok yakın olduğu derken
Valla Armut 900 altın verdi. Çok güzel bir şey verdi ama ikramiye verdi. Buna teselli ikramiyesi diyoruz biz.
ya herhangi bir şey değiştirecek bir skor olur mu?
Sadece teselli olacak çünkü. Ya.
Ve son ittirme için bakalım Papara Supermassive burada karşılaşmayı bitirecek mi? Spars'ı tutan bir uyku baloncuğu var. Spars'a yardım var mı? Spars'a yardım yok. Madly bu sefer takım arkadaşının yanına geçemedi. Kakao'yu arka tarafa ultiyle atmaya çalışıyor ama o da sıçrayla uzaklaşıyor oradan. Minyon dalgası olmasa da Papara Supermassive şimdi orta koridora doğru dönecek. Zaten üst ve orta koridorlarda inhibitörü almışlardı.
Yani Bolu'nun 14 skoru var. Takımın geri kalanının 8 skoru var. Siz hesap edin. Şimdi Büyülü Kristal Ok tuttu.
7-7.
Evet 7, özür dilerim. Bak 8 oldu bu arada. Geleceği mi görüyorum acaba? Madly şimdi arka tarafta yakalanacak Snowflower tarafından. Snowflower bu arada ön saflarda. Bolu içeri girdi. Bolu'nun üzerinde bu arada 700 altınlık bir ödül olduğunu da hatırlatmak lazım. Bir de şifa bıraktı Snowflower'ın üzerine. Şimdi kayış gibi aktifleştirildi. Papara Supermassive burada biraz fazla mı kaldı acaba? Snowflower burada düşen ilk isim olabilir. Evet öyle oluyor. Zeitnot en azından bir skor çıkartmaya çalışıyor. Ryu'nun üzerine sıçrattı ama bu kötü fikir olabilir mi derken hayır, gayet iyi bir fikirmiş. Zeitnot da skor tabelasına adını yazdırmış oldu bu hamleyle beraber. Ve yarım saati görmeden Papara Supermassive